Evet arkadaşlar, hepinize merhabalar. Mikro denetleyici temel donanımıyla ilgili çekmiş olduğum videolara devam ediyorum. ATMEGA 328P mikro denetleyicisi üzerinden gidiyoruz. Öncelikle mikro denetleyici temel donanımıyla ilgili bir genel bilgi veriyoruz. Yani mikro denetleyicilerin çoğunluğu için veya tamamına yakın için geçerli olan bilgileri verdikten sonra ATMEGA 328P'de bu temel donanımlar nasıl kullanılır, hangi miktarda kullanılır, onları anlatmaya devam ediyoruz. Şimdi arkadaşlar mikro denetleyicilerde osilatör çeşitlerini anlatmıştık. Şimdi de ATMEGA 328P içerisinde hangi osilatörler veya hangi saat devreleri var, buna göz atacağız şimdi, buna bakacağız. Şimdi gördüğünüz gibi bu blok yapı içerisinde ATMEGA 328P'nin blok diyagramı bu, blok yapısı datasheet'inde bulunan bir şekildir ve bütün detaylar, bütün detaylı ayrıntısı içerisinde ATMEGA 328P donanım ayrıntıları içinde yer alan bütün birimler, bütün ayrıntılarıyla bu şekilde bulunuyor. Şimdi biz burada osilatör kısmına bakıyoruz. Bakın şu blok. Şu bloğa baktığımızda Clock Generation diyor. Bu Clock Generation içerisinde yer alanlar aslında ATMEGA 328P'nin dahili osilatörleri. Yani kendi içerisinde yer alan saat devreleri. Şimdi bunlar neler? 8 MHz'lik bir calibrated ayarlı RC osilatör. Birazdan bahsedeceğiz. 128 kHz'lik bir dahili osilatörü var içerisinde. 32.768 kHz'lik bir kristal osilatör var içerisinde dahili olarak. 16 MHz'lik low power, yani düşük güçlü bir kristal osilatör yine içerisinde bulunuyor. Bunlar dahili olarak yapısında yer alan osilatörler. Bunun dışında osilatör çıkışlarına biz harici olarak kristal osilatör veya seramik rezonatör bağlayabiliyoruz. Harici olarak bağlamış olduğumuz osilatör ya da saat devreleri nedir? Full swing osilatör devreleridir ve yüksek güç gerektiren uygulamalarda kullanılan yüksek güçlü osilatörlerdir bunlar. Yüksek güçlü saat devreleridir. Yani dahili yapı içerisinde ATMEGA 328P'nin dahili yapısı içerisinde yüksek güçlü osilatör bulunmuyor arkadaşlar. Hatta low power bir osilatör olduğunu 16 MHz'lik söyledik.
Yani bizim harici olarak bağladığımız full swing osilatör yüksek güçlü bir osilatördür. Yüksek güç gerektiren uygulamalarda kullanılır. Şimdi bunu blok yapı içerisinde gördük. Şöyle bir sözel olarak inceleyelim. Şimdi bu RC osilatörlerde anlatmıştık. Microchip ATmega 328P içerisinde dahili olarak iki tane RC osilatörümüz var. Bir tanesi 128 kHz frekansında çalışan düşük güçlü bir dahili osilatör var. 128 kHz frekansta çalışan ki biz bu osilatörü Watchdog Timer dediğimiz, bekçi zamanlayıcısı dediğimiz bir birimi çalıştırmakta kullanıyoruz. Birazdan blok yapıda tekrar döneriz. İkinci RC osilatör, dahili olarak kullanılan ikinci RC osilatör ATmega 328P'de Calibrated Internal dediğimiz ayarlı ve dahili olan RC osilatör. Bu da 8 MHz frekansta çalışan ve mikro denetleyici sistemi tasarlayan kişinin kullanabileceği dahili osilatör çeşidi. Bu 8 MHz frekansına ayarlanmış bir RC osilatör ve zamanlamanın, frekans kararlılığının çok önemli olmadığı uygulamalarda dahili osilatör olarak bu 8 MHz'lik RC osilatörü rahatlıkla kullanabiliriz uygulamalarımızda. Şimdi tekrar blok yapıya isterseniz dönelim. Tekrar blok yapıya döndüğümüzde bu bahsettiğimiz RC osilatörler, bakın şu 128 kHz'lik internal dahili osilatör, Watchdog timer'ı, bakın şöyle inceleyecek olursak Watchdog timer'ı çalıştıran osilatör bu. Bir de 8 MHz'lik calibrated ayarlı 8 MHz'e ayarlanmış bir RC osilatör var. Bunu da biz dediğim gibi zamanlamanın, frekans kararlılığının önemli olmadığı küçük uygulamalarda, yapacağımız uygulamalarda bu dahili osilatörü, 8 MHz'lik dahili osilatörü kullanabiliriz. Bunun dışında tekrar osilatör çeşitlerine dönecek olursak, şimdi low power osilatörlerden bahsetmiştik. Yani düşük güç tüketimli saat osilatörleri. Düşük güç tüketimli saat osilatörü olarak ATmega 328P'nin içerisinde 16 MHz'lik bir low power, yani düşük güçlü kristal osilatör var. Düşük güç uygulamalarında bu dahili osilatörü kullanabiliriz. Bunu söyledik.
Eğer düşük frekans gerekiyorsa bize, low frequency, genelde bu düşük frekans 32.768 kHz'dir. Bu frekanstan bahsediyoruz. İşte bu saat devrelerinde, gerçek zamanlı uygulamalarda, içerisinde saat bulunan sistemlerde, gerçek zamanlı saat bulunan sistemlerde kullanılıyor. 32.768 kHz'lik. Low frequency yani alçak frekans osilatörüdür. Şimdi blok yapıya tekrar dönelim. Alçak frekans low frequency osilatör olarak 32.768 kHz'lik bir dahili kristal osilatörü var iç yapısında ATMEGA 328P'nin. Evet, bunun dışında ne kaldı? Şu 4 osilatörü söyledik. Şu harici osilatöre bağlı olan external clock, harici osilatöre bağlı olan yapı. Eğer biz harici dahili osilatörleri değil de dahili osilatörleri kullanmak istemiyoruz. Bir yüksek güç uygulaması yapıyoruz. Yüksek güçlü bir osilatöre ihtiyacımız var. O zaman harici osilatör kullanacağız. Burada bir kristale gördüğünüz gibi iki tane seri kondansatör bağlayacağız. Mercimek kondansatör oluyor genelde bunlar ve buna full swing kristal osilatör diyeceğiz. Tekrar osilatör çeşitlerine gelelim. Bakın full swing osilatörlerde, full swing kristal osilatörlerde yüksek güç uygulamalarında kullanılan bir osilatör çeşidi, bir saat devresi. Bunu kristal elemanıyla yapabileceğimiz gibi seramik rezonatörle de yapabiliriz. Kullanacağımız kondansatör, mercimek kondansatörlerinin de değeri 12-22 pikofarad aralığında olmalıdır diye söylemiştik. Full swing kristal osilatör harici olarak bağladığımız osilatör çeşidi. Böylece ATMEGA 328P içerisindeki osilatör çeşitlerini, yani saat devrelerini anlatmış olduk. Umarım faydalı bir video olmuştur. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın diyorum.